Herkese merhabalar. Bu videomuzda L M üç yüz doksan üç alev sensörü ile yangın alarmı uygulamasını birlikte tasarlayacağız. Kullanacağımız malzemelerimiz bir tane breadboard'umuz var. Arduino Uno'muz, alev sensörü modülümüz var. Bir tane led diyotumuz, led diyotumuza bağlayacağımız iki yüz yirmi ohmluk direncimiz, bir tane buzzer'ımız ve gerekli olan jumper kablolarımız. İsterseniz alev sensörünü kısaca bir tanıyalım. Evet, sensörü bu şekilde yakınlaştırdım. Alev algılayıcı sensörümüz yedi yüz altmış ile bin yüz nanometre arasındaki dalga boyuna sahip ışık kaynağını, yani alevi tespit etmek için kullanılan bir sensör. Sensörde alev dalga boyuna yaklaşık altmış derecelik bir açıyla algılama yapabiliyor. Hassasiyet ayarını şuradaki trimpotla yapabiliyoruz ayarlı dirençle. Hem dijital olarak hem de analog olarak çıkış alabiliyoruz. Üzerinde ayrıca güç ledi ve çıkış ledi olmak üzere iki tane ledimiz var. Hemen arka kısmına bakıyorum şu şekilde. V C C artı beş volt girişi, eksi bağlantı ucu, dijital çıkışımız burada, analog çıkışımız da burada. Devreyi hangi pin üzerinden yapacaksanız oradaki pin uçlarını kullanmanız sizin için yeterli. Evet, şimdi yavaş yavaş devremizi tasarlayalım. İsterseniz alev sensörünü şu şekilde de konumlandırabilirsiniz board'un üzerine. İsterseniz benim gibi şu şekilde bir kablo kullanıp bir tarafı erkek çıkışı, bir tarafı da dişi çıkışı olmak üzere bir jumper kablo kullanarak da yapabilirsiniz. Ben kolaylık olsun diye bu şekilde bir bağlantı yapacağım. Şimdi kullanacağım uçlarda artı ucu, eksi ucu ve analog ucunu isterseniz bu şekilde bir tasarlayalım. Şu şekilde iki ucunu buraya, bir ucunu da analog girişe bağlayacak şekilde pin çıkışına bağlıyorum. Bu şekilde alev sensörümün bağlantısını yaptım. Şimdi devre şemasını isterseniz açalım. Devre şemasına göre tasarımımızı yapalım. Led diyotu devre şemasındaki gibi bu şekilde de koyabilirsiniz. İsterseniz kısa bacağını eksi olan kısma yerleştirip uzun bacağını da buraya yerleştirerek bağlantıyı yapabilirsiniz. Ben şuradan eksileri alacağım. Aynı şekilde bağlantıyı siz de yapabilirsiniz. Hemen yanına da buzzer ekleyeceğim. Buzzer'ın uzun bacağı artı kısa bacağı eksi. Buzzer'ı da burada yine eksi de birleştirmek için bakın şu şekilde bağlıyorum.
L E D diyotumun uzun bacağına, yani artısına bir direnç bağlayacağım. Şu şekilde de bir direncimi bağlıyorum. Ve bu bağlantıları Arduino üzerine göndereceğim. Şimdi L E D diyotumun bacağına bağlı direncime kabloyu bağlıyorum. Ve devre şemasına baktığımda Arduino'nun yedi numaralı pinle bağlanıyormuş. yedi numaralı pinle bunu bağlıyorum. Buzzer'a bakıyorum. Buzzer Arduino'da altı numaralı pine bağlanmış. Buzzer'ı da geliyorum. altı numaralı pine bağlıyorum. Alev sensörümün analog ucu, yani kahverengi ucu A sıfıra bağlanacak. Bunu direkt isterseniz Arduino'ya bağlayabiliriz. Şu şekilde Arduino üzerine bunu bağlayalım. Arduino'muzun hemen arka tarafına şöyle bakıyorum. Turuncu renkli artıymış. İster bunu board üzerine yerleştirelim. Board'dan çıkartalım. Artıyı buraya bağlayalım. Eksiği de buraya bağlayalım. Ve board'umuzun üzerinden de artı ve eksileri Arduino'muza götürelim. Burası eksi, Arduino'muzun G N D kısmına bağlıyorum. Ve buradan da artıyı alıyorum. Arduino'muzun da beş voltuna giriş yapıyorum. İşte devremiz bu kadar. Sensörü herhangi bir yerde konumlandıracağım. Yani çok fazla güneş ışığı, işte Arduino'nun ışığı olmayacak bir yere konumlandırdığınızda şöyle board'un kenarından şuraya yerleştireyim ki board'un gölgesi de düşsün. En azından diğer ışıklardan daha az etkilensin. Arduino kartımızı bilgisayara bağlayalım ve kodları göndererek devremizin çalışmasını bir test edelim. Alev algılayıcı sensörü Arduino içerisinde kodlamasını birlikte tasarlayalım. Alev algılayıcı sensörümüzü analog pinden bağlamıştık. İlk öncelikle isterseniz analog pin üzerinden kodlamamızı yapalım. Arduino kartımıza gönderelim. Devremizin çalışmasını görelim. Daha sonra da dijital pin bağlantısı ile ilgili kodlamamızı yapıp tekrar Arduino kartımıza göndererek devremizin çalışmasını bir görelim. Hemen tasarıma başlayalım. Şuradaki tanımlamaları silelim.
Void setup üzerine geliyorum ve değişkenlerimi tanımlıyorum. Int ile başlıyorum. A sıfır pinine alev pin ismini vereceğim. Siz istediğiniz bir isim verebilirsiniz. Bunu ben A sıfır ile ilişkilendiriyorum. L E D diyotumun bağlanacağı pin numarasını burada belirliyorum. Devre şemasına baktığım zaman yedi numaralı pine bağlı olduğunu görüyorum. Buzzer'ım için pin numarasını ilişkilendireyim. Buzzer'ı da devre şemasında altı numaralı pine bağlamışım. Bir de durum isimli bir değişken belirteceğim. Alev sensörünün başlangıçta okunacak analog değeri olsun. Ve void setup'ın içerisine geliyorum. Çıkışlarımı ayarlıyorum. Pin mode yazıyorum ve parantez açıp L E D diyotumun output olduğunu belirliyorum. Hemen şu kısmı kopyalayalım. Bunun aynısını buzzer içinde yazacağım. Şuradaki L E D kısmını buzzer olarak değiştiriyorum. Seri port ekranımızı da açalım isterseniz. Serial Begin yazıyorum ve dokuz bin altı yüz olarak da hızımı belirliyorum. Void setup içerisinde yazacaklarım bu kadar. Geliyorum void loop içerisine. Şimdi burada durum isimli bir değişken tanımlamıştım. Durum diyorum eşittir analog read ile alev pin değerimi oku. Evet, burada yani alev sensöründen gelen analog değerimi burada okuyacağım. Ve bunu nereye gönderelim? Serial print olarak durum değişkenine bunu belirtelim ve okunan değer seri porttan görülsün. Hemen altına geliyorum. If ile bir koşul tanımlıyorum. Diyorum ki durum işte küçüktür beş yüz değerinden. Buradaki değer alev sensörünüzün seri portta kullandığınız ortama göre aldığınız değer olacak. Buradaki değer ortamın ışığına göre değişebilir. İlk devreyi çalıştırdığınızda siz hangi değer okuyorsanız ona yakın bir değer almanız yeterli. Ben şimdilik beş yüz yazdım. Bunu devreyi çalıştırdığımızda gerekirse değiştiririz. Alev sensörünün beş yüzün altında bir değer gelirse ona göre işlem yap diyeceğim. Ve buraya geliyorum. Süslü parantezimi açıyorum. Diyorum ki digital write ne yapsın? L E D'i yaksın. Yani high yapsın. Ve buzzer'ımı da aynı zamanda çalıştırsın.
İsterseniz bunu kesik kesik yapıp bir alarm havası oluşturabiliriz. Buraya bir kısa bir süre veririz delay ile. Mesela iki yüz milisaniyelik bir süre verelim ve aynı zamanda bunu söndürelim. Şuradaki değerleri ben kopyalayayım. Altına yapıştırayım buraya. Buradaki high'ları da low yapayım. Buzzer'daki high'ı da low yapalım. Evet, buradaki ifademiz şöyle olacak. Eğer beş yüzden küçükse analog read'den okuduğumuz değer, led diyotum yirmi milisaniye yanık kalacak. Buzzer'ım aynı şekilde yirmi milisaniye ses verecek ve daha sonra led diyotum sönecek, buzzer'ım da susmuş olacak ve bu devamlı tekrar edecek. Bu şekilde de bir kısa aralıklarla bir alarm sesi oluşturmuş olacağım. Eğer bu şekilde bir ifade yoksa, beş yüzün üzerindeyse bu sefer buraya else diyorum ve tekrar süslü parantezlerimi açıyorum. Else'den sonra gelip altına diyorum ki şunları direktmen kopyalayayım isterseniz buraya. Digital write yazdım. L E D ışığım sönecek ve buzzer'ım da low konumunda olacak. Yani eğer zaten beş yüzün üzerindeyse hiçbir şekilde bir tepki vermesin istiyorum. Aynı zamanda isterseniz if ve else ifadelerinin dış tarafına kısa bir de bir bekleme süresi koyalım. Bazen sinyaller birbirine karışabiliyor. Ufak bir yüz milisaniyelik bir bekleme süresi bizim için yeterli. Şuraya eklediğim zaman devremiz daha kararlı çalışacaktır. Şöyle bir kontrol edelim bakalım. Devremizin çıkışlarını ayarladık. Değişkenlerimizi oluşturduk. Analog read'den alev pin değerimizi okuduk. Durum değişkenimizi seri portta gördük. Bakın burada if ile beş yüzden küçük olma durumuna göre bir ifade oluşturduk. Çıkışımızı buna göre ayarladık. Eğer bunların hiçbirisi geçerli değilse else ile de L E D diyotumuzu söndür, buzzer'ımızı da sustur dedik. Ve burada da bir kısa süre verdik kararlı çalışması için. Devremizin kodlamasını bir doğrulayalım. Evet, şu an için kodlamada bir sıkıntı yok. Hemen bunu Arduino kartımıza gönderelim. Bakın Arduino kartımız bilgisayara bağlı olduğu için COM portumuz direktmen seçili olarak gösterdi. Eğer sizin bağlantılarınızda bir sıkıntı varsa buradan Arduino kartınızı buradan seçerek, COM portunuzu da seçerek tamam deyip buraya bu değerleri getirebilirsiniz. Şimdi Arduino kartımızın içerisine bunu yükleyelim. Evet, şu an yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Şimdi devremizin çalışmasını hep birlikte bir görelim. Evet, şimdi devremizi bir test edelim.
Eğer çakmağınız yoksa isterseniz cep telefonunun ışığını da buraya tutarak kızılötesi ledin üzerine yine devremizi test etmiş oluruz. Analog pin bağlantısında da seri port ekranını açıp bir bakalım nasıl bir değer alacağız. Seri port ekranına tıklıyorum. Bakın şu an analog değer olarak dokuz yüzlü bir değer alıyorsunuz. Tabi bu değer ortam ışığına göre değişecek. Eğer ortam ışığınız çok aydınlıksa bu değer daha düşecektir. Eğer beş yüzün altına düşüyorsa şuradaki değeri daha düşük bir değere getirmeniz gerekecek. Şimdi devremizi çalıştıralım. Bakalım buradaki değerler değişecek mi? Devrenin çalıştığını da sesten anlayacaksınız zaten. Evet, bakın şu an alev gözüktü ve değerlerine dikkat ederseniz değiştiğini görüyorsunuz. beş yüzün altına indiğini. Bakın çakmağı söndürdüğüm zaman tekrar eski haline geliyor. Tekrar çakmağı yakalım. Bakın yaktım. Değerler iyice düştü. Tekrar çakmağı söndürdüğümde eski haline geldi. Bu şekilde de devrenin testini yapabilirsiniz. Eğer led diyotunuz yanmıyorsa veya buzzer'ınız çalışmıyorsa en azından burası çalışıp çalışmıyor mu bir kontrol edebilirsiniz. Sensörünüzün sağlam olup olmadığı açısından. Şu an analog bağlantısını yaptık. İsterseniz dijital pin bağlantısını da yapıp bir de öyle test edelim. Hemen devremin arkasındaki analog bağlantısı pimini çıkartıyorum. Dijital pin yerine yerleştiriyorum. A sıfırdaki kablomu buradan alıyorum. Ve bunu da sekiz numaralı pine yerleştiriyorum. Tabii şu an devamlı ötüyor. Devremi tasarladıktan sonra kodlarımı göndereceğim. Daha sonra bakalım çalışıp çalışmadığını bir de o şekilde test edelim. Şimdi de biraz önceki yazmış olduğumuz kodlarımızı değiştirerek dijital pin kullandığımızda nasıl bir kod oluştururuz ona bakalım. Yukarıda artık A sıfır yerine devre şemasında kullanılan pin numarasını yazacağım. sekiz numaralı pin kullanılmıştı devre şemasında. Yine alev pin isimli yazımız dursun. Burayı A sıfır yerine sekiz numaralı pin olarak değiştiriyorum. Yine led diyotum için değişkenim aynı olsun. Buzzer aynı kalsın. Durum değişkenimiz olsun. Gelelim void setup içerisine. Led diyotumu yine çıkış olarak ayarladım. Buzzer'ımı çıkış olarak ayarladım. Seri port ekranımı açtım. Buraya isterseniz bir de pin mode ile alev sensörünün input olduğunu belirleyelim.
Alev pin demiştik. Bunu da giriş pini olarak ayarlayalım. Void setup içerisinde. Şimdi alt tarafa geliyorum. Void loop içerisine. Yine durum değişkenimizi bir ifade okutturacağım. Nereden okuyacak bu sefer? Dijital pinden okuyacak. O zaman burası analog read yerine ne olacak? Digital read olacak. Seri monitörde durum değişkenimizden aldığımız değer okumuş olacak. Şimdi artık burada if'li ifadede şunu yapacağım. Normalde alev sensörünün çalışması şu şekilde. Alev sensörü normalde bir değerini gönderiyor devamlı Arduino'ya. Alev anında ise sıfır değeri geliyor. O zaman ben burada şunu yapacağım. Eğer diyeceğim durum eşittir sıfır ise, yani alev algılandıysa, alev algılandıysa ne yapacak? Alt taraflar dikkat ederseniz hepsi aynı. L E D diyotumu yakacak, buzzer'ımı yakacak. yirmi milisaniye sonra L E D diyotumu söndürüp buzzer'ımı susturacak ve bu bir döngüye girecek devamlı. Aynı şekilde ne zamana kadar? Alev kesildiğinde, yani else'le alev kesildiğinde Arduino'ya dijital pinden bir geldiği zaman ne olmuş olacak burada da? L E D sönmüş olacak, buzzer'ım da susmuş olacak. İşte dijital pini kullanarak da tasarlamam bu şekilde. Hemen bunu da bir doğrulamasını yapalım. Derleme tamamlandı. Bunu da Arduino'ya gönderelim. Arduino'muza bunu da gönderdik. Şimdi devremizin çalışmasına dijital pin üzerinden bir bakalım. Evet, kodlarımızı gönderdik. Şimdi de dijital pindeki çalışmayı görelim. Bakın yine aynı şekilde çalışıyor. Eğer sizde çakmağı yakmadan önce de devamlı sinyal sesi veriyorsa şuradaki potansiyometreden hassaslık ayarını yapabilirsiniz. Örneğin bakın ben hassaslığını biraz artırayım. Bakın gördüğünüz gibi ateş olmasa da ötmeye başladı. Bunu şöyle biraz kısıyorum. Bakın şu anda ötmüyor. Hemen bu şekilde çakmağı çaktığım andan itibaren devremiz çalışıyor. Tabi güneş ışığından, Arduino'nun L E D ışıklarından çok fazla etkilenebiliyor. O yüzden ortam birazcık daha loş olursa devreniz daha kararlı çalışacaktır. Gerekirse devremizi masanın biraz alt kısımlarına doğru tutarsınız, uç kısmını. Birazcık gölge oluşur. Orada daha iyi, daha kararlı çalıştırma imkanı bulabilirsiniz.
Dijital pin bağlantısında seri port ekranını da açıp seri port ekranındaki değerleri de görelim. Bakın alev olmadığı zaman değeri bir olarak gösteriyor. Şimdi çakmağımızla alevi gösterelim. Hem devremizin çalışma sesini duyalım hem de seri porttaki değerin değişip değişmediğine bakalım. Bakın alevi gördü. Değer sıfır oldu. Alevi kapatıyorum. Bakın değerler bir oldu. Tekrar alevi açıyorum. Bakın değerler sıfır oldu. Alevi kapattığım anda değer bir oldu. Yani alev olmadığında burada bir değer alacağız. Alev olduğu zaman da sıfır değerini almış olacağız. Devreyi bu şekilde de test etme imkanımız mevcut. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınızda takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için ise hemen alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.